Mehter Marşı mı açsak?
Sağ.
<laughs>
Lan öyle mi sağladık? Erdem koş bro.
Geliyor.
Ne? Ne? Çok güzel tuttu. Piç. Of at.
Salak.
Geri zekalı.
Bro. <laughs> Nasıl olabilir öyle bir şey ya?
Yara yedik. Alperen geldi.
Kim lan o?
Kimin evinde lan?
Hayır.
Piçsin Eray.
Alperen geliyor.
Alpi. Beyler.
Geliyoruz oğlum, Türk gücü geliyor.
Ya. Gittim. Gidiyorum bak. İkinci Teo.
Türk gücü oğlum, gol.
Of ya. Ne yaptın abi?
Ben böyle dolaştım izledim size.